Yıllara kızım. Annem nice yıllara.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim nice yıllara.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Size sağ olun. Nice yıllara.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bunlar benim kızlar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ha. Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Hem annemiz, hem eşimiz, hem kızımız. Ama sonuçta hepsi kadın. Ee, bugün sağ olsun Sayın Muhtarım Meral Hanım çok güzel bir çalışma yaptı. Biz de buna katılmak istedik. Biliyorsunuz ilçemizdeki tek hanım muhtar.
Hanımlarımızla birlikte.
İnşallah bunun sayısı artar. Ee, Meral Hanım'ın bendeki kıymeti farklıdır. Kendisi bilir. Bütün sürecinde takip ediyoruz. Küçücük de bir rahatsızlığı var. Onda daha iyi oldu. Daha da şık ve daha güzel oldu sağ olsun muhtarım. Ee, bu anlamda kendisi ve hanımefendiyle beraber yaptığı bir çalışma olunca evet biz e, hem belediye başkanlığı hem e, Aile Sosyal Politika İlçe Müdürlüğü hem Emniyet Müdürlüğü hem Sağlık Müdürlüğü bir toplu çalışma yaptık. Ama muhtarımız bu yaptığı çalışmaya özellikle katılmak istedik. Sağ olsun burada hanımefendilere başta muhtarım olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Emekçi Kadınlar Günü'nün sadece bir güne mahsus olmasını doğru olmadığına inanıyorum. Bu kadınlarımız, dünya emekçi kadınlarımız üç yüz altmış beş gün başta annelerimiz, şehit annelerimiz, şehit ailelerinin anneleri, şehit ailelerinin eşleri, tüm e, annelerimiz, kadınlarımız olmak üzere Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Muhtarımız da burada bu güzel etkinliği yaptığı için e, kendisine de bir bayan olarak hem sekiz Mart Dünya Emekçi Kadın Günü'nü tebrik ediyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Dünyada hiçbir milletin kadını, milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez. Medeniyet birikimimizin inşasında önemli bir rol üstlenen, dünyamızı daha yaşanabilir, daha huzurlu ve güzel bir yer haline getirme
Gel Taygun Bey.
Gel başkan.
idealiyle tarihte, tarihte iz bırakan Erzurumlu Kara Fatmaların, Nene Hatunların günüdür. Kurtuluşu omuzlayan, cenneti ayakları altında taşıyan kadınlarımızın günüdür. Başımız onlar sayesinde dik, gururumuz onlar sayesinde dirençli ve mutluluk içindedir. Kimi zaman anamız, bacımız, kızımız, kimi zaman can yoldaşımız, hayat arkadaşımız, kimi zaman yol göstericimiz olan sevgi ve şefkati her zaman karşılıksız verebilen tüm fedakar kadınların günüdür sekiz Mart. Baskıya, şiddetin her türlüsüne, tacize ve tecavüze hayır diyebildiğimiz yarınlar olması ümidiyle.
Her günün Kadınlar Günü olması dileğiyle tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutlarım. Cengiz Bey tanıyor musun?
Tabii canım tanıyorum ya. İyisiniz. Burada Taygun Bey şunları verin arkadaşlar. Şuradan verin lütfen. Buyurun.